Biz abdest alıyoruz ha.
Nereden abdest alıyorsun maymun?
Abdest alıyoruz tabi.
Abo boğma yaptı abi.
Ya şimdi bıçağı kessem bıçağı bile şey yapmaz. Yazık olur bıçağa.
Osman dayı mı keseceksin?
Kimi keseceksin sen lan?
Osman dayı mı keseceksin sen?
Su beyaz oldu, görüyor musun?
Sen Osman dayı mı keseceksin?
Su beyaz oldu ha.
Ha?
Osman...
Kimi keseceksin lan sen?
Görüyor musun? Aa, su beyaz oldu ha.
Ha? Kimi keseceksin lan sen?
Bak o suyu var ya sana içiririm ha.
Gel. Bak lan. Yavşaklık yapma bana.
Necmi, Necmi.
Ben tavuk mu aldım bana sağ ol.
Necmi.
Konuşma lan.
Ben tavuk yiyeceğiz.
Yarrak ki.
<laughs>
Yapma böyle Osman ağa.
Ancak gel bize boş kalanları kapat.
Sen de Osman Ağa'yı almadın ha.
Osman ağa sen hayırdır böyle yürek mi yedin sabah sabah?
Yürek yemiş herhalde. Çok büyük taşak yemiş.
Taşak mı?
He.
Ay.
Senin gibi adam yemiş o aşağı lan oğlum.
Sen de başka bir şey yedin herhalde. He göt.
Ha?
Biz cezaevi yatmış adamız ha.
Ne?
Biz cezaevi yatmış adamız ha.
Yarrak yatmışsın yarrak.
Bak ben de her an mesela.
Konuşma lan.